Elinizde sihirli bir değnek olsa ne yapardınız?
Vallahi dünyayı şu örümcek kafalılardan, vahşi beyinlerden, yani vahşet saçan insanım diyenlerden önce bir temizlerdim.
Samsun Haber'den ben Arzu Arı, kameraman arkadaşım Habibe Çelik ile birlikte bugün Samsun'da Samsun halkına elinizde sihirli bir değnek olsaydı neler yapardınız diye sorduk. Elinizde sihirli bir değnek olsaydı neler yapardınız?
Çocukluk yaşıma geri dönüp yurt dışında bir hayat yaşardım.
Neden?
Ya burada yaşam tarzı olsun, hatalarımız olsun çok var.
Kadınları yok etmek isterdim.
Ben kadınları istiyorum, seviyorum. Her şeyi kadınlar için. Kadınlar bir çiçektir.
Zenginden alır, fakire verirdim.
Öncelikle hayatımı değiştirirdim. Tekrar geriye dönmek isterdim yani.
Ülkeyi düzeltmeye çalışırdım yani gerçek anlamda. Hani bu şaka falan değil, hani ne yapardım? Kendim için tabii ki çok şey yapardım.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı neler yapardınız?
Neler yapmazdım ki?
Neler?
İlk önce ülkenin bütün siyasetçilerini değiştirirdim.
Neden?
Çünkü siyaset, Türkiye'deki siyaset çok böyle iyi bir siyaset değil. Yani ekonomik anlamda geldiğimiz nokta belli. Her şeyde siyaset etki ediyor. Onun için ilk önce siyasetçileri değiştirirdim.
Sihirli değnek olsaydı çok param olmasını sağlamaya çalışırdım.
Erkekleri kapatırdım.
Neden?
Gereksiz varlıklar çünkü.
Elimde sihirli bir değnek olsa zamanı geriye alırdım. Mesela daha iyi şartlarda daha güzel bir gelecek hazırlardım kendime ve benden sonraki gelecekler için. Yani çocuklarım olsun, eşim olsun, herkes için, ailem için daha iyi bir gelecek hazırlamaya çalışırdım.
Türkiye'nin ekonomisini düzelttim.
Çok güzel bir soru gerçekten. Geniş kapsamlı düşünmem gerekirse ilk önce insanların kafa yapısını değiştirirdim. Öyle değil mi? Görüş açısı çok önemli. Öyle olduğunu düşünüyorum. O zaman o kadar güzel bir hayat olabilir ki elimizde sihire gerek bile kalmaz. Çünkü kafa yapısı herkesin niyeti temiz ve art niyetsiz olduğu zaman zaten muhteşem bir dünyada yaşarız. Ama bu çağda çok zor kızlar.
Elinizde sihirli bir değnek olsa ne yapardınız?
Vallahi dünyayı şu örümcek kafalılardan, vahşi beyinlerden, yani vahşet saçan insanım diyenlerden önce bir temizlerdim.
Adalet isterdim ya. Herkese adalet dağıtmak isterdim. Yani varsa bir adalet herkese eşit işlesin isterdim.
Benim kanadım olmasını isterdim. Sonra da bir şeyler öğretirdim. Bir şey sihirler yapardım.
Ne yapardım?
Bütün dünyadaki sahipsiz köpekleri ve kedilerin sahip olmasını isterdim. Hiçbir zaman sokaklarda sahipsiz hayvan olmasını dilerdim.
Yani dünyayı daha iyi bir yere getirmek olabilir, yani ülkeyi daha iyi bir yere getirmek.
Birini bir şeye dönüştürmeye çalışırdım.
Neye?
Herhangi bir hayvana.
Siz?
Ben kredi kart borçlarımı kapatırdım.
Siz?
Ben valla yalan şey olmasın, elimde sihirli bir değnek olsaydı, misal veriyorum, birini aynı arkadaşımın, kardeşimin dediği gibi birini bir şeye dönüştürmeye çalışırdım. Dediği gibi aynı hayvanlar olabilir veya başka bir şey olabilir. Veya sinir yaptığım, kıl olduğum biri varsa kötü karşılıklı amaçlı şey yapardım yani.
Çocukluğuma geri dönerdim. Yani yıllar öncesine geri dönmeyi çok isterdim.
Vallahi yapılacak çok şey var. Bir tane hakkın varsa hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Vallahi yeşile çevirmeyi isterdim. Yani şöyle yemyeşil olmasını isterdim.
Elimde sihirli değnek olsaydı memleketimizin durumunun düzelmesini isterdim yani. Eski benim gençliğimin fakirliği gelsin.
Türkiye'ye adalet getirdim. Adalet sistemini değiştirdim. Yargılama sistemini değiştirdim.
Siz ne yapardınız efendim?
Ben öncelikle bayanlara ızdırap çektiren, asan, kesen, vuran insanlara ağır bir ceza verirdim yani. İdam da dahil.
Sihir yapardım.
Ne sihri?
Oyuncaklar.
Bu insanların kudurmasını durdururdum önce.
Rahmetli anneme geri getirirdim ben. Hani onu söyleyeyim sadece.
Savaşları olmasını istemezdik. Köpekler toplanılıyor, öldürülüyor. Onların engel olurduk onlara.
Elimde bir sihirli değnek olsaydı tarihi 1994'e getirmek isterdim.
Neden?
Askerden yeni gelmiştim. O zaman tam böyle gençlik çağlarımız. Onu isterdim.